Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yay burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yay burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, Yay burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi Tılsım Kralı, Tılsım Kraliçesi ve Aşıklar kartı. Evet arkadaşlar, pozisyonu aynı, gücü, kuvveti aynı, belki işi bile aynı olan iki kişi burada var arkadaşlar ve aralarında da büyük bir aşk var. Büyük bir aşk var. İki kişinin aşkı var arkadaşlar ve burada aşkını birbirine itiraf edecek iki kişiden bahsediyoruz. Ama her yönüyle birbirine eşit olan iki kişi arkadaşlar. Belki meslekleriniz bile aynı. Farklı da olabilir ama iki tarafında elinde bir tılsım, bir meslek veya bir para, güç, kuvvet konusunda, maddiyat konusunda belki de öyle desem daha doğru olur. Birbirine denk gelen iki kişinin aşkından bahsediyor. Aşk, yani ben sana aşığım gibi bir durum var arkadaşlar. Birbirinize mi açılacaksınız? Bir şey olacak burada. Burada da kupa sekizlisi, değnek yedilisi ve tılsım yedilisi arkadaşlar. Burada gitmek var arkadaşlar. Bütün emeklerini, hayallerini bırakıp gitmek isteyen biri var. Ve burada diyor ki çabala, mücadele et. Çünkü bazı konularda, parayla ilgili konularda istediğini alamamış, bu kadar sabrettim, bu kadar emek verdim ben. Çok yoruldum, çok emeklerim var. Emeklerimin karşılığını istiyorum diyor ve buradan gitmeye karar vermiş ve bunun için her türlü çabayı göstermeye de hazır olan bir siz varsınız. Evet, emeklerimin karşılığını alamıyorum, alamıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Evet, Kılıç beşlisi, değnek ikilisi ve kupa ikilisi arkadaşlar. Şimdi zamanında bir seçim yapıp size arkasını dönen biri var burada. Değneğin birini sıkı sıkı tutmuş, dünyevi olanı seçtim diyor. Seni de diyor geride bıraktım. Ve birazcık da aşka, sevgiye karşı nankörlük yapmış biri arkadaşlar. Size arkasını dönmüş, hatta sizin gidişinize sebep olmuş. Şimdi de diyor ki ben diyor yaptım, her şeyi ben bozdum, her şeyi ben mahvettim. Benim seçimimdi, ben yanlış yaptım. Ama diyor ki ben senin gönlünü almak istiyorum. Seninle konuşmak, görüşmek, buluşmak, anlaşmak istiyorum. Gönlünü almak istiyorum diyor arkadaşlar. Size arkasını dönen ve bir seçim yapan ve gidişinize sebep olan birinden bahsediyorum. Sizin gönlünüzü almak, sizinle konuşmak, barışmak istiyor. Ay kartı, kupa altılısı ve tılsım şövalyesi arkadaşlar. Ay kartında korku vardır. Ee, ve burada geceleri uyuyamıyor arkadaşlar. Bu öyle bir korku ki hem bunu sezinliyor kişi hem de korkmaya başlamış. Şimdi buradaki korku ne? Burada belki de kupa altılısıyla yan yana geldiği için söylemek zorundayım ki iki kişi birbirini hissediyor. Sanki bir ruh eşliliği var arkadaşlar. Çünkü bir geçmişiniz olmuş. Sizi kaybetmekten korkuyor. Ve diyor ki ben seni kaybetmekten çok korkuyorum. Seni çok özlüyorum. Seninle geçirdiğimiz o güzel günleri, mutlu günleri özlüyorum. Çünkü kupa altılısı en büyük özlem kartıdır. Ay kartıyla da birbirinizi hissettiğiniz çıkıyor arkadaşlar. Ve diyor ki eskisi gibi gelemem. Gelirsem ancak elle tutulur, gözle görülür bir teklifle gelmem lazım. Yoksa o beni kabul etmez. Sizi kaybetme korkusu yaşıyor ve sizi hissediyor arkadaşlar. Birbirinizi hissediyorsunuz. Sanki bir ruh eşliliği var. Evet arkadaşlar. Değnek beşlisi, değnek dokuzlusu ve kılıç sekizlisi arkadaşlar. Değnek beşlisinde böyle kafa karışıklığı, fikir çatışması, sözlü tartışmalar, çevre etkisi vardır arkadaşlar. Ee, ve gerçekten kızgınlık ve öfke de var burada ve bu çevrenin etkisinden korkmuş, sinmiş, bastırılmış birinden bahsediyoruz. Çevreniz sizi çok korkutmuş, çok ürkmüşsünüz ve değneğin birini sıkı sıkı tutarken kendi alanınızdan çıkmaktan korkuyorsunuz ve adeta kısıtlanmışsınız. Söylediğim gibi çevre etkisiyle kendinizi kısıtlı hissediyorsunuz. Aslında bu bir zihinsel hapishane. İsterseniz bu düğümü çözüp daha net önünüzü görebilirsiniz. Ama çok korkuyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir çevrenin içindeyseniz ya da nasıl bir çevreniz varsa siz burada çok ama çok korkuyorsunuz. Çünkü gerçekten anlaşmazlık var, fikir çatışması var, kavga var, gürültü var. Umarım bunu atlatırsınız arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı mı yaşadınız? Yani Allah kolaylık versin, ne diyeyim bilmiyorum ki. Ermiş kartı, kupa üçlüsü ve kılıç şövalyesi. Ermiş kartında inzivaya çekilmek var, düşünmek var, analiz etmek var. Gelmişi geçmişi önünde böyle geçiyor bu kişinin ve kendi feneriyle kendi yolunu aydınlatmak istiyor. Çok düşünüyor ama arkadaşlar, çok düşünüyor ve diyor ki burada diyor üçüncü kişiler sebep oldu. Üçüncü kişiler yüzünden oldu diyor. Ve üçüncü kişilere kızıyor arkadaşlar. Çok büyük bir öfke patlaması var. Ama bunu bazen kontrollü, bazen de kontrolsüz yapabiliyor. Belki de içine kapandı ve üçüncü kişilere çok kızgın olan biri var. Şimdi burada sen neye kızgınsın? Bunu bir çözelim. Evet arkadaşlar, diyor ki tam mutlu olacaktım. Hatta arkadaşlar bir kutlama ya oldu, sözden, nişandan dönüldü, düğünden dönüldü, bir şeyden dönülmüş. Ama mutlu olacağınız, tamamlanacağınız bir durumda bunu yaşamışsınız. Ben seninle tamamlanmak istiyordum. Seninle mutlu olacaktım. Çünkü senin enerjin bana iyi geliyor. Hem de sen çok güçlüsün diyor arkadaşlar. Hali vakti yerinde bir insanınla mutlu bir izdivaç kurmak isterken, bazı adımlar atılırken, e, üçüncü kişilerin araya girmesiyle bazı sıkıntılar oluşmuş ve buna kızgın arkadaşlar. Ama burada dünya kartı, değnek dörtlüsü ve güç kartıyla diyor ki siz yan yana geleceksiniz ve güce geleceksiniz. Birbirinize iyi geleceksiniz. Evet, böyle çıktı arkadaşlar.
Yani bu durum düzelecek arkadaşlar. Üçüncü kişileri geride bırakacaksınız ve bu durumu düzelteceksiniz. Birbirinize güç, kuvvet vereceksiniz. Birbirinizin arkasında duracaksınız. Evet. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.